Merhabalar, Ekinler'den Ali Can Ekin ile birlikteyiz. iki bin on yedi yılı dahil olmak üzere bugüne kadar kaç megawatt G E S yaptınız?
otuz üç megawattlık bir G E S projemiz oldu. Çatı ve arazi dahil.
Peki. Hem yatırımcı hem de sektör oyuncusu gözünden baktığınızda çatı pazarı ile ilgili Türkiye'de karşınıza gelen en büyük problem sizce nedir?
Ee, bir kere çatılarla ilgili e, ikili anlaşmaların olması gerekiyor. P P A dediğimiz. Ee, diğer yandan e, bürokrasinin azalması gerekiyor. Oradaki maliyetlerin düşmesi gerekiyor. Endüstriyel çatıların e, önünün açılması gerekiyor kapasite anlamında. Bunlar olduğu sürece e, çatı pazarı yavaş yavaş gelişecektir.
Peki. Peki güneş enerjisi sektöründeki lokal ve global olarak en büyük problem sizce nedir? Neyi çözümlemeliyiz?
Valla, e, genel olarak hani ekonomiklik e, olduğu sürece, yani dünyada ve Türkiye'de de kaynak, Türkiye'de de dahil, ekonomik ve e, sürecin bürokratik tarafı kendi kendini çevirdiği sürece e, güneş enerjisi sürekliliğini sağlayacaktır. Çünkü güneş enerjisi sürekli olduğu sürece pazar da sürekli olacaktır. Yani burada ekonomik derken fiyat politikası olabilir, işte, e, teşvik politikası olabilir, e, ve e, kağıt üstündeki bürokrasinin e, hızlı bir şekilde e, kolaylaştırılması gerekiyor ki sürekliliği sağlansın ve herkes iş yapsın.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.